Gözlerse Avrupa Merkez Bankası kararına çevrildi. Bu karar öncesinde piyasalarda rakamlar nasıl şekillendi? Beklentiler ne yönde? X T B Menkul Değerler Strateji Araştırma Birim Müdürü Halil Reçber'le konuşacağız detayları. Sayın Reçber merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, yayınlar Gülçin Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi piyasanın gözü zannederim Avrupa Merkez Bankası kararında bu hafta hem içeride Merkez Bankası vardı hem de dışarıda Merkez Bankası'nı bekliyoruz. Ee, nasıl bir e, beklenti hakim? Bu beklenti öncesinde piyasalarda rakamlar nasıl şekillendi ve olası kararlara göre özellikle döviz cephesinde yönün nereye gitmesini beklersiniz?
Evet Gülçin Hanım, aslında belki uzunca bir süredir olumlu havanın estiği, en azından hisse senetleri tarafında olumlu bir havanın estiğini hep birlikte görüyoruz. Hatta dünyadan olumlu bir ayrışma içinde olduğumuzda e, net olarak söyleyebiliriz. E, özellikle Avrupa borsaları tarafına baktığımızda e, belki Avrupa borsaları içinde en güçlü performans sağlayan Almanya DAX endeksinin yeni rekor kırdığını, yeni rekorlara gittiğini görüyoruz. Ama bu e, yükselişin e, tabii ana dinamiği olarak belki de e, Avrupa Merkez Bankası'nın yapacağı tahvil alımının e, güvenli liman olarak görülen Almanya hisse senetlerine yöneldiğini görüyoruz. Çünkü diğer Avrupa borsalarında çok da etkili olmadığı e, ortada. Ama bu süreçte tabii ki e, belki gelişmekte olan ülkelerde son dönemde olumlu seyreden borsaların başında e, Borsa İstanbul'un geliyor olması da önemli. Çünkü son döneme baktığımızda belki de e, parasal genişlemeyle ilgili e, ilk etapta Türkiye'nin de olumlu etkilenebileceğine yönelik bir takım e, söylemlerin e, ağırlıklı olması bu noktada Borsa İstanbul'u e, doksan bin seviyesi üzerine getirdi ki bu e, yanılmıyorsam iki bin on üç Mayıs ayından sonra en yüksek seviyeyi bize gösterdi. Bu sabah itibariyle doksan bin sekiz yüzleri gördükten sonra çok da normal bir kar realizasyonu görüyoruz ama bu sürecin daha yeni e, güçlü bir trend, yeni bir rekor getirebilmesi ihtimali var mı e, dediğimiz e, dememiz için biraz e, açıkçası e, parasal genişleme sonrası fiyatları görmek gerekir. Çünkü e, şunu söyleyebiliriz, özellikle e, Türk lirası dolar paritesine baktığımızda ve birçok e, yerel para birimi dolar karşılaştırması yaptığımızda e, şu an için e, çok, tabii negatif faiz vermemizin de etkisiyle liranın zayıfladığı bir süreç görüyoruz ve bu sabah itibariyle iki otuz altıyı gören bir hareket de gördük. Burada tabii ki e, Avrupa Merkez Bankası faiz kararı sonrasında bu hareketliliğin nasıl e, şekillenebilmesi, e, şekillenebileceğini bir yerde göreceğiz. Çünkü faiz, e, daha doğrusu tahvil e, kararının nasıl e, olacağı e, burada çok da önemli. E, şu an gördüğümüz kadarıyla en azından bu beklentinin bir yerde e, gerçekleşmesiyle birlikte beklentinin satılma ihtimali tabii ki söz konusu olacaktır. Ama doların trendi çok daha önemli olacak. Çünkü eğer dolarda iki otuz altılar üzerinde bir hareketlilik görecek olursak bu dolar T L paritesini iki otuz sekiz iki kırklara doğru önümüzdeki günlerde getirebilir. Bu da e, borsa tarafında bir kar realizasyonu ve faizler tarafına baktığımızda özellikle faizlerde son yedi yılın destek seviyesi olan yedi yirmi yedi elli bölgesinde şu an için gezindiğini görüyoruz. Hatta faiz kararı sonrasında da bir yükselişin olduğunu görüyoruz. Çok doğal olarak faizlerde bir e, dip ve e, hafif de olsa yukarı bir eğilim görülebilir. Bundan sonraki süreçte döviz tarafındaki hareketlik ister istemez borsada bir e, satışa neden olabilir gibi gözüküyor.
Hemen kısaca altın cephesinde sormak isterim. Bu haftanın çok merak edilen konularından biri altında bir çıkış var.
Evet.
Elinde altın olanların e, merakla beklediği konu da daha fazla yükselecek mi yoksa bu seviyeden satalım mı?
Doğru.
Ne dersiniz?
Evet, altın fiyatları aslında geldiğimiz nokta itibariyle baktığımızda dün itibariyle neredeyse doksan yedi yetmiş altı T L'ye kadar yükseldi. Bu e, yükselişe baktığımızda yaklaşık son on ayın zirvesiydi. E, tabii ki önümüzdeki süreçte özellikle dünya ons altın fiyatlarına baktığımızda artık burada yavaş yavaş bir yükseliş, bir e, hareketin yukarı gitme isteğinin arttığını görüyoruz. Çok doğal olarak altın fiyatlarında önümüzdeki süreçte bin üç yüzlerin üzerine kalıcı bir hareket görebiliriz. Bu da içeride altın fiyatlarının yüz doları, yüz T L'nin üzerine gitmesi anlamına gelecek. Çünkü e, genel trende baktığınızda dünyada da artık yavaş yavaş altına e, bir yerde fiziki yönlü talebin gelmiş olması ve güvenli liman e, söylemlerinin biraz arttığı bir dönem e, olabileceğini ben şahsen düşünüyorum. Dolayısıyla içeride biz önümüzdeki süreçte altın fiyatlarında özellikle gram altında yüzün üzerinde belki yüz üç, yüz beşlere doğru bir hareketlik görebiliriz. Ama buradan itibaren yüzlerin üzerinden itibaren ancak belki bir kar realizasyonu, bir satış söz konusu olur. Ama bu yıl e, altına yönelik talebin giderek artabileceği bir sene olabilir. Zaten son üç yıldır da altın fiyatlarını kazanmadı, kazandırmadığını düşünecek olursak e, çok da normal bir e, altın e, yılı olabilir diyebiliriz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz size Sayın Halil Reçber, günün rakamlarını bizim için değerlendirdi sevgili izleyiciler.
Ben teşekkür
Ve biz de Türkiye'de günün öne çıkan başlıklarıyla devam ediyoruz.